Herkese merhabalar. Bugün iki Kasım Pazartesi akşam altı buçuk sularındayız. Sizlerle beraber bugün Amerikan seçimleri var yarın, biliyorsunuz üç Kasım tarihinde. Trump mı Biden mı e, kazanacak? E, tabii ki biz bunu bilemeyiz. Ancak şu konuda e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Piyasanın beklentisi ne? E, hangi tarafın e, kazanacağına piyasa inanıyor ve o tarafa doğru yatırım yapmış? Bunun ipuçlarını sizlerle beraber aramaya çalışacağız. Bu analiz videosunda te- teknik analiz olarak birazcık da temelle desteklemeye çalışacağız. Evet, Trump mı kazanacak, Biden mı kazanacak? Bazı anketlere göre Biden'ın yüzde on farkla önde olduğu söyleniyor. Bazı analist ve yorumculara göre Trump seçmenin milliyetçi olduğu için sandık günü onların eğilimlerin, davranışlarının değişebileceğini söylüyorlar. Milliyetçi oldukları için oy verme oranları artacak ve Trump tarafına lehine yansıyacak diye söyleniyor ama bunlar tamamen varsayım. Yarın her şey belirsiz bir durumda. Umarım ülkemiz için hayırlısı olur diye ve dünya için de hayırlısı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Öyle diliyorum. Evet, şimdi şöyle bir haber vardı geçtiğimiz haftalarda. J P Morgan diye bir banka var ve e, portföy yöneticisi diyelim. Amerikalı yanlış hatırlamıyorsam. dört tane senaryo oluşturmuş arkadaşlar. Birinci senaryoda Başkan Biden kazanıyor. Senatoda demokratlar var. Yani Biden tarafındakiler var. Bu durumda kazananlar Çin yuanı, Meksika pesosu, Güney Afrika randı demiş. Kaybedenler Türk lirası, Rus rublesi demiş. İkinci senaryoda başkan yine Biden oluyor. Senatoda bu sefer Trump tarafındakiler, Cumhuriyetçiler var. Ee, bu sefer kazananlar Çin yuanı, Meksika pesosu, Güney Afrika randı, Türk lirası ve Rus rublesi yine kaybeden durumda. Yani bir şey değişmiyor iki senaryoda. Üçüncü senaryoda ise başkan Trump oluyor. Senatoda Cumhuriyetçiler oluyor. Dolayısıyla burada kazanan Türk lirası ve Rus rublesi oluyor arkadaşlar. Kaybedenler ise Çin yuanı, Meksika pesosu diyor. Peki bunun sebebi niye düştüğü düşünmüş olabilirler diyor sorarsanız arkadaşlar, temel olarak bunu tabii ki değerlendirmek gerekiyor. Şöyle, Biden geldiğinde yeniden aslında yani biraz çok doğru olmayabilir ama e, kabaca e, Trump'ı milliyetçi, yani ulusalcı, e, Biden'ı küreselci, kapitalist düzenin e, devam ettiricisi olarak e, yorumluyorlar. Dolayısıyla bu durumda ne oluyor? Kapitalist düzende para daha geniş bir coğrafyaya, yani Amerika'dan bütün dünyaya yayılmaya başlıyor. Yani Çin'in zaten oluşması, Tayvan ve benzeri ülkelerin oluşması, hatta Japonya oluşması bu kapitalist düzen sonucunda oluşmuştur. Bu para tekrardan yine Biden sayesinde Çin tarafına gidecek. Çin e, yeniden büyümeye başlayacak. Gelişmekte olan ülkeler tekrardan e, para kazanmaya başlayacak. Amerika'da burada atıyorum iPhone'u Çin'de üretecek, laptopu Çin'de üretecek, çipleri orada üretecek, işlemcileri orada üretecek. E, orada beş liraya yaptıracak, gelecek kendi ülkesinde on liraya satacak. Hem Çin kazanacak beş liraya hem de e, tersini mühendisleri kazanacak vesaire vesaire. Bu durumda da Amerika'da kazanacak.
E, marka değeriyle aslında. Yine bu durumda e, Çin'in olumlu etkilenmesi, Meksika'nın da gelişmekte olan bir ülke olduğu için olumlu etkilenmesi, e, ayrıca Meksika'da biliyorsunuz Trump tarafından milliyetçi biri olduğu için, ulusal biri olduğu için e, Meksika'ya duvar örmeye falan çalışıyordu Trump biliyorsunuz. E, dolayısıyla Meksika ile de arasının düzelmesini bekliyorlar. Benim yorumladığım bu şekilde. Güney Afrika randı da gelişmekte olan bir ülke olduğu için olumlu etkilenecek diye söylüyorlar. Şimdi Türk lirası niye kaybediyor derseniz, Türk lirası e, birincisi biliyorsunuz S dört yüz krizi var. Yok dolar krizi oldu, yok Rahip Brunson, bunlar biraz e, Amerikalı e, yani Trump'a bağlıymış gibi gözüküyor ama aslında Amerikan sistemi ve Pentagon'un anlaşmazlıklarıyla Türk Türkiye'nin oluşan bir şeydi. Dolayısıyla daha da büyük şeyler, yani ambargo var biliyorsunuz. Biden gelecek, gelince tabii bunlar hepsi seçim yatırımı olabilir. Birazdan değineceğiz ama e, ambargo yapacağız, yok şöyle edeceğiz, yok böyle edeceğiz Türkiye'ye diyor, yok Erdoğan'ı durdurmalıyız, yok muhalefeti desteklemeliyiz gibisinden şeyler söylüyor. Dolayısıyla bu durumda Türk lirasının daha çok olumsuz etkilenmesi söz konusu olabilir. Ekonomik ambargo yapabilirler, e, askeri ambargo yapabilirler, e, sanayi ambargosu yapabilirler Trump'ın yaptığı gibi. Dolayısıyla Biden'ın Türk lirasına ve Türkiye'ye daha sert davranacağı söyleniyor. Ancak bu sert davranma e, birazdan tartışacağız ama belki bu kadar ilk başlarda kötü olsa da sonrasından iyi olabilir. Bunun sebebi de e, gelişmekte olan ülkelerden biri de olduğu için bizim Türkiye. E, dolayısıyla bütün gelişmekte olan ülkeler iyi duruma giderken bizim sürekli kaybetmemiz söz konusu olmaz. Orta ve uzun vadede düzelmemiz söz konusu olabilir. Belki de Biden'la atıyorum Erdoğan altı ay sonra görüşecek, işler düzelecek. Tabii ki bu bir senaryo Biden'ın geleceği durumda. Şimdi diğer kaybeden Rus rublesi, yani Rusya. Neden? Çünkü Rusya e, söyleniyordu ki Trump geldiğinde dört sene önce seçimlere hile karıştırıldı. Rusya sayesinde Trump kazandı. E, biliyorsunuz Trump da Rusya o kadar e, sert davranmıyor. Hatta e, belki onunla alakası var mıdır bilmiyorum ama e, Rusya Orta Doğu'da, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de e, büyük bir yayılmacı politikaya girdi. Bunun sebebi belki de Trump arkadaşlar. Trump'ın bunlara göz yumması. Trump aslında kendi çapında ne kadar belli etse de etmese de savaşa hayır diyen biri. Yani bazı işlerin e, diplomasiyle veya işte ticaretle e, olacağını düşünüyor. Milli ekonomi, milli e, üretimle aslında derdi olan bir adam aslında benim gördüğüm kadarıyla. Ama Amerikan halkının algısı, senaryosu nedir bilmiyoruz. Tabii orada da pandemi süreci oldu. Pandemi sürecinde olumsuz etkileri olduğunu ben düşünüyorum. Trump'a oy kaybettirdi. Çünkü işsizlik had safhaya çıktı. Haftada milyonlarca, beş altı milyon yanlış hatırlamıyorsam haftada beş altı milyon işsizlik başvurusu oluyordu en kötü dönemde pandemide. Evet arkadaşlar, şimdi sebeplerini ben temel olarak böyle açıklıyorum. Ee, Çin Yuan'ı Biden'la kazanıyor. Meksika pesosu Biden'la kazanıyor. Güney Afrika randı da e, gelişmekte olan bir ülke olduğu için kazanıyor. Türk lirası Biden yüzünden, e, Pentagon üzerinden, hatta ambargo S dört yüz neyse işte onların ismine ne derseniz F otuz beş yüzünden T L kaybediyor. Rus rublesi de e, yeniden e, Amerika'nın Pentagon güdümüne girmesiyle tabii ki en büyük düşmanı kim? Amerika'nın e, Çin'le beraber Rusya. E, Çin aslında şu an biraz daha ön plana çıksa da ben halen Rusya'nın önemli bir düşman olduğunu düşünüyorum Amerika'nın. Dolayısıyla Biden'ın Rusya'ya karşı Trump'tan daha kötü davranacağını düşünüyorum. O yüzden kaybedenler bu şekilde. E, Trump geldiğinde ise Türk lirasının biliyorsunuz e, uzun zamandır Türk lirasında biraz da grafikten birazdan grafikte tartışacağız ama Türk lirasının uzun zamandır özellikle Ocak ayından beri sadece e, piyasadan değil, e, beklentiden değil, seçim beklentisinden değil, pandemiden de e, dolayı Türk lirası değer kaybediyordu. E, dolayısıyla onda da bir rahatlama olabilir. Eğer Trump seçilirse Rus rublesi de zaten e, Trump'ın e, hep Rusya'ya iyi davrandığı için o sebeple kazanabilir arkadaşlar. Ha, kaybedenler niye Çin Yuan'ı? E, demin dediğimizin tam tersi, Trump ne yapmak istiyor? E, örneğin iPhone, örneğin Samsung bu gibi firmalara e, iPhone'un, e, Huawei'nin kaybederek iPhone'un tekrardan yukarı çıkmasını istiyor. Atıyorum Intel gibi e, firmaların yeniden yükselmesini istiyor. Ford e, veya onun benzeri Amerikan otomotiv firmalarının tekrardan yükselmesini istiyor. Teknoloji firmalarının Vodafone gibi e, ve benzeri gibi Batı kaynaklı firmaların Huawei gibi e, veya benzerleri telekomünikasyon şirketlerin e, piyasayı, pazarı ele geçirmesini istemiyor ve bunu milli olarak tekrardan üretimini e, Amerika'da yapmak istiyor. Tabii bunun maliyeti yüksek olduğu için Çin'e kaymıştı zamanında kapitalist düzen sayesinde. Trump bunu tekrardan ülkesine e, geri getirmeye çalışıyor. Nasıl yapıyordu bunu? Vergiler getirerek Çin mallarına, e, oradaki üretim yapan Amerikalı üreticileri e, tehdit ederek, gerekirse teşvik vererek bu şekilde Amerika'ya tekrar paraları geri çekmeye çalışıyordu. Bu sayede ne oluyordu? Gelişmekte olan ülkelerdeki bütün para aslında e, Amerika'ya gidiyordu. Bu bizim için aslında iyi bir şey değildi. Bunun detaylarına birazdan gireceğiz arkadaşlar. Bu sebeple de Çin yuanı kaybedecektir Trump gelmesiyle beraber. Çünkü Amerika biraz daha kapalı ekonomiye dönmek istiyor. Ulusal bir ekonomiye dönmek istiyor. Dolayısıyla Çin tarafı bundan olumsuz etkilenecektir. Meksika'ya da zaten savaş açtığı için Trump orası da olumsuz etkilenecektir. Evet. Şimdi buradaki e, biz durumu anlattık temel olarak. E, teknik olarak piyasanın beklentisini sizlerle beraber tartışacağız. Öncelikle Çin yuanına bakalım biz. Dolar karşısında Çin yuanı C N Y olması lazım hatırladığım kadarıyla. Evet. U S D C N Y grafiğini açıyorum aylık bazda. Evet, buradaki grafiğe baktığımızda bizim altıncı aydan beri e, U S D C N Y yani yuan e, dolar yani dolar yuan paritesinde aşağı doğru gitmeyi görüyoruz. Yani e, Çin parasının güçlendiğini görüyoruz. Bu ne demek? Bizim e, Biden tarafındaki e, senaryonun desteklendiğini gösteriyor bize. bir ve iki senaryosunun desteklendiğini gösteriyor. Peki ikincisine geçelim. Meksika pesosuna bakalım. Peso U S D M X N olması lazım. Evet, onu da açıyorum. Aylık grafiğe baktığımızda bakın orada da beşinci altıncı aydan beri hemen hemen aynı dönemde Yuan'la beraber aşağı doğru gidiyor. U S D M X N, dolayısıyla peso'da bir güçlenme görülüyor burada da. Yani bir ve ikinci senaryo geçerli ve bu senaryoyu tutarlı olarak tutturduğunu gösteriyor bize teknik analiz tarafı. Yani piyasa Biden'ın geleceğini beşinci aydan altıncı aydan yani Haziran ayından beri fiyatlıyor diye söylemek istiyorum. Güney Afrika Randı U S D Z A R olması lazım. Onun kodu da U S D Z A R. Evet, onda da gördüğünüz gibi beşinci ay altıncı aydan sonra Mayıs Haziran'dan sonra aşağı doğru gidiş var ve e, Meksika, Güney Afrika Randı da güç kazanıyor arkadaşlar. Bu da birinci ve ikinci senaryonun piyasa tarafından beklendiğini gösteriyor. Peki kaybedenler Türk lirası ve Rus rublesi olduğuna göre U S D T L'yi açalım. Evet, açtığımızda gördüğünüz gibi bu sefer de beşinci altıncı altıncı aydan beri yukarı doğru gidiş var. Yani Türk lirası değer kaybediyor. Doğru. Bu da birinci, ikinci senaryoyu bize gösteriyor. Rus rublesine bakalım peki o ne diyor? U S D Rub. Evet, aylık baza geçtik. Bakın burada beşinci ay burası. beşinci aydan beri sürekli altıncı aydan beri kabaca oradan e, beri sürekli yükseliyor. seksen nokta altmışlara gelmiş durumda. Bu da bize e, rublenin kaybettiğini gösteriyor. Yani piyasa arkadaşlar Biden'ın gelmesini bekliyor ve birinci ve ikinci senaryodan biri çok fark etmiyor. E, eğer Biden seçilirse de arkadaşlar e, gözüken o ki E, bu bir tuzak mıdır değildir diye düşünüyorum ama e, sebebi şu: uzun vadede e, bakın şu altı aylık dönemde e, tuzak oluşturmaları o kadar kolay değil. Ve tepe noktasına da yaklaşıyoruz. Eğer bu, bu seviyenin de üzerine çıkarsak örneğin rublede daha da rekor seviyeler gelebilir. Yani Biden'ın gelmesiyle beraber Türk lirası ve Rus rublesi kaybedecek gözüküyor. Kazananlar ise Çin, Meksika pesosu ve Güney Afrika randı zar e, yukarı doğru gidecekmiş gibi gözüküyor. U S D tarafında da tam tersi aşağı arkadaşlar. Yani piyasa dediğimiz gibi arkadaşlar Biden'ın seçilmesini bekliyor. Seçilirse de kazananlar Çin, Meksika, Güney Afrika olacak. Kaybedenler Türkiye, Rusya olacak gibi gözüküyor. Bunun aksi durumda ise e, kazanan Trump olursa Türk lirası ve Rus rublesi e, bize e, grafikler belki tam tersine dönecek, aşağı doğru dönecek örneğin ruble. E, Türk lirasında da şu sekiz küsür sekiz kırk beşlere kadar geldik. Tekrardan aşağı dönmesi söz konusu olabilir. Benim teknik analiz olarak gördüğüm arkadaşlar durum bu. Yani piyasa Biden'ın geleceğini beşinci aydan, Haziran ayından beri kabaca fiyatlıyor. Biden'ın gelmesini bekliyor arkadaşlar. Yarın bakalım neler olacak. Peki şimdi biz bunu teknik açısından da piyasanın beklentisini tartıştık. Temel analiz olarak da bu kazanan kaybedenlerin gerekçesini söyledik. Ancak şöyle bir tezat durum var. Onu şu kaybedenler tarafında Türk lirası ve Rus rublesi var ama e, özellikle Türk lirası tarafında kaybedenler kısmından belli bir süre sonra çıkabileceğimizi düşünüyorum ben. Belki Rusya'da çıkabilir. Onun sebebi de şöyle açıklamak istiyorum temel analiz açısından. Eğer Biden kapitalist düzene tekrar genişlemeci bir e, dünyayı, globalleşen bir dünyayı tekrar yaratma çabası içerisine girecekse, eğer seçilirse Biden, bu durumda ne demiştik? Çin, Min gibi e, gelişmekte olan ülkeler iyileşecek. Bu durumda Türkiye de gelişmekte olan bir ülke olduğu için bundan da nasiplenecek. Dolayısıyla ilk başta Biden'la e, bir kriz olsa da belli bir süre sonra atıyorum yani her şey kötü oldu diyelim. Biden geldi. Dolar oldu sekiz, dokuz, on, on bir gitti. Bilmiyorum yani o ne kadar kötü olabilir. dokuz, dokuzlu seviyeler uçuk seviyeler değil. Onu arkadaşlar söyleyeyim. Uzun vadeli analizlerimde de ben dokuz yirmilerin olduğunu ben çok önceki yaptığım analizlerde de bahsetmiştik. sekiz buçuklarında önceden e, mümkün olduğunu anlatmıştık. Zaten oralara neredeyse geldik. Ancak dediğimiz gibi eğer Amerika ile bir şekilde anlaşma olursa, Trump'la nasıl rahipten sonra bir anlaşma olduysa Erdoğan ve Trump arasında, yine öyle bir anlaşma olduktan sonra her şey e, süt liman olabilir. Atıyorum S dört yüz krizi bir şekilde çözülür. Veya F otuz beş e, olayı bir şekilde çözülür.
Ondan sonra Türk lirasının e, ben e, değer kazanacağını düşünüyorum. Tabii bu e, bugünden yarına on beş yirmi günde olacak bir şey değil. Yani kısacası arkadaşlar Biden seçilirse birkaç ay boyunca dolar T L'de yükseliş devam ede-, edeceği gözüküyor. E, bu grafiklere ve temel analiz senaryolarına göre. Ancak belli bir süre sonra e, illaki bir anlaşma olup sonra aşağı doğru Türk lirasının değer kazanması söz konusu olabilir. Rusya için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Rusya ne demiştik? E, Trump tarafından biraz şımartılan bir ülke oldu aslında. E, anlaşılmaz bir şekilde Amerikalıların bile anlamadığı durumda. E, Pentagon geldiğinde, yani Biden tarafından biraz daha güçlendiğinde Rusya'yı aşağı çekmek isteyebilirler. Bu da Rus rublesini yukarı doğru götürür. Ancak eğer çok yine genişlemeci bir politika yaparlarsa Rusya'da gelişmekte olan bir ülke olduğu için onlara da olumlu yansıyabilir. Petrol fiyatlarının artma, artmasına sebep olduğu için bu gelişmekte olan ülkelerin ve dünya piyasasının canlanması petrol fiyatlarının artmasına sebep olacaktır talep sebebiyle. E, ve pandemi süreci de inşallah bitecektir. E, altı ay bir sene sonra. Bu da petrol fiyatlarının e, yükselmesine sebep ayrıca olacaktır. Ve bu da Rusya ekonomisine olumlu yansıyacağı için Rus rublesinde de değer kazanma e, başlayabilir arkadaşlar. Yine altı ay bir, bir sene civarında bu zaman alabilir. Hemen bugünden yarına olmayacak bir durum diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olabilir. Ee, inşallah seçimden sonra e, daha sağlıklı bir şekilde gerek grafikler üzerinden e, gerekirse temel analiz olarak değerlendirmeye çalışacağız. E, isterseniz de kanalımıza katıl butonuyla destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.